Evet.
Evet, Berkay.
Merhabalar.
Portfolyo. 2020.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Son sınıfım, dördüncü sınıf.
Ne diyorsun?
2022-2024 nasıl oluyor?
Ya, o aralığı belirtmek istedim. O aralıktaki projelerden bahsettiğim için.
Anladım. Bence okey, güzel bir giriş. Şu çizgi sonrasında devam ediyor mu? Umarım etmiyordur.
Etmiyor mudur?
<chuckles>
Yani bu portfolyonun bir karakterini oluştursun diye bu çizgisellik ve renk kullanmak istemiştim.
Hı hı.
Biraz
Ama belki de onu daha sade olmuş olabilir.
Belki çok iyi tasarladın.
Bakalım şimdi Gökhan.
<chuckles> Ya, bu arada bir şey söyleyeceğim.
zorlamış da olabilirim.
Ben birinden birinin seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir en üstte bir şey diyecektim.
Hı.
Yani ya şu yatay çizgiler ya da şu kargaşa çizgisi.
Hı.
Birinden biri seçilebilir gibi geliyor bana burası için de.
Ha, bir tık farklı dildeler değil mi sanki?
Evet, bir de yatay dikey yazıları genelde aşağıdan yukarı yazarız. Çünkü öyle okunur. Şöyle.
Tam tersi.
Aynen. 2022 aşağı ya, anladın mı? Şöyle çevirmen gerekiyor. Öyle.
Sağa doğru değil, sola doğru çevirmem lazım değil mi?
Hı.
Şimdi bilmiyorum, Gökhan söylesin ne tarafa doğru çevirmen gerekiyor.
Saat yönünün tersinde.
Tamam.
Sol.
Gerçi hiç fark etmiyor ki, 180 derece dönecek işte.
Evet, aşağıdan yukarı doğru okunma olacak yani.
Yönü fark etmiyor. Evet. Evet.
Evet, gerçekten bu ikinci portfolyo ve software'lerde şey yok, derece yok.
Evet ya, bunu demek ki diye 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 <chuckles> bir şekilde kendi aramızda eledik gibi oldu. İyi olmuş.
Bakalım üçüncü de varsa da kendini kötü hissetmesin.
<chuckles> Sen bugün çok şey kalpli çıktın Gökhan, yumuşak kalpli çıktın.
Burası iyi. Burada mesela Evet, ben öğretmen olunca bu son yıl biraz yumuşadı şeyler.
Ya. <chuckles>
Şimdi burada bence bir hiyerarşi var. İyi yani. Hani şeyde bahsettiğimiz dil olarak çok benziyor mesela öncekine. Başlıklar ayrılmış.
Ben birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Burada
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Hayda, herkes sıraya girdi.
Herkes.
hadi sorun.
Ya, bu bullet point'lere gerek olmayabilir. Çünkü zaten sıra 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 yapıyorsun. Ekstra bir görsel öge olarak orada bulunuyor ve hizalanmayı da bozuyor. O yüzden, hani, işte, bold'larla, işte, aralıkları doğru bırakarak bu şeyi yaratmak mümkün. Farklı şeyler olmasına, ne denir ona? Farklı elementler olduğunu anlatmak mümkün.
Elementler, birimler.
O yüzden orada bir şey olabilir.
Evet. Hı. Ya mesela atıyorum.
Bir de <unintelligible> Ha, sen söyle, tamam.
Hı. Tam o dediğine örnek vereceğim de. Mesela şurada bullet point'i kaldırıp bu yılı da yanına aldığımız zaman bu tek bir çizgi olmuş oluyor ya buradaki birimimiz. Araları da yeteri kadar boşluk verdiğinde diğerleriyle bunlar sıra sıra hani yatayda birer birimmiş gibi zaten kendisini gösterecek yani.
Bir de şöyle bir şey, 0-1'le burası neden 0-1 ondan emin değilim. Sayfa sayısıysa çok büyük.
Evet, değil mi?
Evet.
Sayfa sayısı olarak.
Şimdi diğerlerini. Evet.
Sayfa sayısı çok fonksiyonel bir şeydir. Küçük bir kenarda bir yerde olsa yeter.
Hı hı.
O yüzden şey değil. Onun büyük olması şöyle bir dezavantaj yaratmış sana. O to'yla 0-1 o kadar birbirine yapışmış ki orada ben şey yapamıyorum ve yine bu arada koyduğun tırnak işaretleri hizalamayı bozmuş.
Hı hı.
0-1'le aslında tırnak işareti görece hizalı ama tırnağı görmüyor göz. To'nun T'nin tırnakla birleşiyor ve içeride kalıyor ve hizalaman bozuluyor. Dezavantajı böyle bir şey oluyor. Sen bu 0-1'i bütün sayfa numaralarını küçültüp kenara bir yere, köşeye, çok da hani dikkat dağıtmayacak bir yere koyarsan daha rahat edersin. Bir diğer şey, yazın yatayda uzun. Yatayda uzun olunca ne oluyor? Okuması biraz zorlaşıyor. Bu tarz şeyleri hemen küçücük chat'e kopyalayıp yapıştırıyorsunuz ChatGPT'ye. O onları böyle küçük kısaltıyor, okuması kolay hale getiriyor. Buraya koyuyoruz. Bir de yukarıdaki yazıyı
Tabii düzenleyip tekrardan bir okuyup.
bir oku da sen yukarıdaki yazıyı da bir gramer check yaptırırsın.
Evet.
Orada da şey olur. Nasıl, hani daha belki derli toplu bir cümle verir. To think creatively.
8 dakika geçti.
Tamam, pardon.
Hemen çok kısa ben de bir şey ekleyeceğim. Work kısımlarında ne yaptığı ile ilgili böyle ufacık yani şey bir keyword ekleyebilirsin işte şu projede çalıştım ya da dönemini belirtebilirsin. Diğer küçük bir şeyde tipte contact'ta telefon numarana alan kodu da eklersen hani İngilizce yapmışsın bütün portfolyonu. Belki yurt dışına bir yere vereceksin. Hani o da küçük bir detay ama hani efektif olabilir. Hani artı 90 koymayı unutma.
Hı hı. Evet, bir de böyle etkinliklere gönderirken telefonunuzu silerseniz de daha güzel olur. <chuckles> Küçük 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 bir öneri yani.
Hemen alıyormuşuz hepsini.
<chuckles>
Bak burada mesela sayfayla direkt şeylerin karıştı. Aynı boyutta.
Evet.
Evet.
Rakam sayıları.
İkinci proje, evet, bir de mesela sayfası genelde projeye numara vermek daha kolay oluyor bu arada. 03 ve 07.
Evet.
sayfada çünkü bunlar
1, 2, 3 işte. Aynen.
Evet. Ya bunlar karıştırıyor, evet.
Daha rahat eder.
Yoksa şey iyi bence, bu işte çizim yapılanlar, evet, aynı dili konuşmalarına yardımcı olmuş aslında.
Kapak görselleri vesaire. Evet. Çok güzel bir hero shot bu.
Mesela işte bunun meyve ve bir şeylerle ilgili olduğunu anlıyorum. Çünkü onunla ilgili bir şeyler koymuşsun. Ürünün içerisinde de var.
Hı hı.
Aynı zamanda
Render'ın kompozisyonu iyi.
Hı hı.
tek bir cümleyle açıklamışsın. Her şeyi anlıyorum burada. Burası çok güzel.
Evet, ya buraya işte sadece şey eklenebilir. Bu proje ne kadar sürdü, ne kimle yaptın, hani öyle şeyler.
İlgili.
Bunu ikinci sayfada details gibi bir sayfada yaptım orada.
Ha, direkt öyle verdim.
Evet.
Gidelim bakalım. Ama bizim bu kapak sayfasında bahsettiğimiz bilgiler bunlar değil. İşte yılı, işte kaç hafta sürdü, ne bileyim ne projesiydi, öğrenci projesi miydi, profesyonelde yaptığın hobi projesi miydi vesaire. Onun gibi tek cümle.
Bu da bir sonraki sayfamda var o bilgilerde. Üçüncü sayfasında.
Ama bizi böyle
<chuckles>
Nasıl böyle oldu?
böyle oyaladın şimdi. Ne oldu?
<chuckles> Ya ben bir şey diyeceğim. Persona'da fotoğraf kullanıyorsanız dünyanın en ünlü insanlarını kullanmak onların ismine Musa
Evet. <chuckles>
<laughs>
falan demeseniz iyi olur yani. Hani
Kurgusal bir şey.
bir sürü AI tool gelişti. Mesela işte şey var, thispersondoesntexist.com falan diye bir site var.
Hı hı.
Her girdiğinde yeni bir AI surat veriyor. Orada bile kullanılabilir ya da işte ne bileyim Midjourney'dir.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bu bilgileri 3. sayfaya koydum demek okay değil. <chuckles> Yani ben bu bilgileri görmek için artık projenin ortasına gelmiyor olmam lazım. Bu projeyi daha da anlayamadım falan yani çünkü.
Evet.
Ha, da evet, 3.
Bak da burada.
sayfada kaç hafta sürdüğü, evet, yazmıyor olması gerekiyor bence de. Çünkü personaya falan girdik. Sonra da kaç haftaymış proje onu öğreniyoruz.
Ne oldu yani neden şimdi dışarı atıldım tekrar projeden gibi oldu.
Evet.
Bunu bir öne alsam daha iyi kompozisyon
Evet,
<unintelligible>
Bunları
daha iyi olur.
projeyi anlatabilirim yani.
direkt şu giriş sayfasında yazabilir ya bu bilgiler.
Birleştir ya işte. Evet.
Tek bir yerde de veririm. Evet.
Şurada.
Tek bir yerde olsun.
Ben buranın sadeliğini korumak istemiştim de.
Genel bilgidir.
O yüzden ek bir sayfa açmıyorum.
Ama işte onun sadeliğini korumak için nelerden vazgeçtin gibi oldu.
Evet.
Bunun bedeli ne oldu gibi oldu ya. Bir de bu işte brief, bu sayfanın neden sadeliğini korumak istemedin? Ya öyle sorayım yani. Hani.
Burada anlatacak çok şeyim vardı.
Neden?
O yüzden biraz
Ne?
Evet. Anlatacak çok şey var.
anlatacak, evet.
Onu da işte şeyle, güzel bir hiyerarşiyle, nefes alan, işte boş alanlarla, yine çok birim olsa bile o düzeni, sadeliği aslında koruyabilirsin.
Ya arkadaşlar ben Evet.
Ki bak burada da çok az şey var mesela. Hani buraya bu kadar şey koyup buraya da bu sefer hiçbir şey koymamak da o zaman şey oluyor. O zaman tabii ki burası dolar.
Ki mesela burada olması, yani şu kapağına şu işte içeriklerini koy, diğer sayfayı ikiye ayır. Orada hem persona var hem de form araştırması var.
Evet.
Nasıl böyle bir şey olabilir?
<chuckles>
Hı. <chuckles>
Yani <laughs> ikisi birbirinden apayrı şeyler ve ikisinde de çıkarım yapman lazım. Böyle olunca mesela paramparça olmuş gibi her şey. Tek bir şeye odaklan. Bir sayfada bir şeye odaklan. Öyle olursa hem burada da sadeliği korursun.
Hı hı. Ya tek bir şeye odaklan derken sadece persona değil. Mesela research. O research içerisinde işte değindiğin konular, araştırdığın şeyler de olur, persona da olur falan. Yine şey hani bir şeyler oraya toplayabilirsin. Diğer türlü çok sayfa olması gerekecek çünkü.
Çıkarım. Evet. Evet. Bir sonraki. Burası ne?
Bir de mesela her sayfaya projenin ismini yazmana gerek yok. Çünkü gerçekten karışıyor. Çünkü şeyde hiyerarşi de çok olmadığı için, şey gibi elegant details hani anlatabiliyor muyum? Üst tarafta da yaşadım onu. Çünkü bir üst sayfada da başka bir şey yazıyor. Bu değil, bu Hı, ya, hani, her şey böyle bir elegant gibi.
Elegant Suite.
Ay, çok yazıyor, anladın mı? Her yerde yazıyor.
Bütün hepsinde yazdım ben bunları, evet.
O da Evet, ya bir de mesela bak sayfa numaran da çok baskın olduğu için 07 hani, şey gibi James Bond gibi yani anladın mı? Böyle bir şeyi var, duruşu var. Bu arada çizgi korktuğum kadar beni rahatsız etmedi diyecektim.
Evet. Hı hı.
Evet, background'da.
Ama niye bazı sayfalarda var bazılarında yok onu anlamadım.
Bu altıda normalde olması lazım da çıkmamış galiba bir.
O zaman sadece kapaklara koyarsan anlaşırız.
Evet.
Gel seninle burada bir pazarlık yapalım. Sadece kapaklara koyarsan olabilir. Buradaki yazın okunmuyor bu arada. Bütün denemelerine rağmen.
Evet.
Evet, biraz zor olmuş.
Ya, şurada da bir renk seçimi konusunda bir şey vardı. Mesela beyaz olsa daha iyi okunacak muhtemelen. Şimdi.
Hı hı.
Yine güzel bir kapak. Kompozisyon iyi.
Evet ama bu render'da ben olsam arkaya depth of field veririm ki arkadan ayrılsın üstüne koyduğum şey.
Hı hı. Hı hı.
Yazı. Çünkü o arka taraf çok detaylı olduğu için yazı okunmuyor aslında. Orası bir blur'lu olsa yine daha rahat okunur.
Ben de çok kısa bir şey ekleyebilirim. Land Rover'ın reklamlarına bakabilirsin. Oradaki verilmek istenen hani hedef kitlesinin nasıl evde yaşıyor. Mesela araba reklamında nasıl insanları temsil ediyor. Mesela onların kullandığı, o hedef kitlenin kullandığı mobilyaları da bulabilirsen internette onları ekleyebilirsin. Ya da öyle bir görsel bulabilirsin.
Filini şey yapmak için.
Hı.
Aynen.
Mesela Chester olacak değil mi arkada koltuk?
Böyle masa daha böyle şaşalı.
Hı hı.
Logo and colors, brand line, çıkarımlar. Burada yine branding var. Keywordler gelmiş. Bak yine bir sayfaya mood board gelmiş, keywordler gelmiş, brand logo.
Dünyalar.
Bunları iki sayfaya ayırsan daha rahat olur.
Şöyle bir geniş geniş yap ya. Böyle rahat rahat olsun yani.
Hı hı.
Render gelince bayağı koymuşsun. Ama içerik gelince hepsini kapatmışsın gibi. Sanki ben prosesimi göstermek istemiyorum gibi olmuş. Render'ıma bakın bir sayfa ama bu sayfalara hiç bakmayın gibi olmuş.
Evet. Maksimum 3 çeşit text. Yani şimdiye kadar fena gitmiyordu o ama burada bu sefer böyle küçücük küçücük başka bir şey girdi.
Hı hı. Teknik çizime zaten gerek yok.
Yani hani Bu arada evet.
Bir de şu mesela böyle bir tablo var. Okey, bunu ekstra bir şey olarak, görsel olarak koyuyorsunuz buraya ama bunda da text olduğu için bunun da geri kalan her şeyle yine uyuşması gerekiyor yani.
Okunmuyor.
Evet.
Devam edelim bakalım.
Yazı okunmuyor burada da.
Hı hı. Ama Hiroşat kompozisyonları çok iyi ya genel olarak.
Evet, Hiroşatlar güzel.
Evet, bunları çok iyi yapmışsın. Sadece yazıları bir gözden geçirip nasıl okunabilir acaba'ya bakılabilir.
Bak burada da blur olduğu için öndeki ürünün çok güzel gözüküyor. Direkt odak orada.
Hı hı.
Arkada o kadar araba olmasına rağmen. Diğerlerinde de bunu uygulayabilirsin. Koltuklu olan. Amplifier mıydı? Onda olabilir.
Hı hı.
Hı hı.
Güzel. Bak burada hemen zamanını vermişsin. Briefing.
Evet, burada bekletmedi mesela bizi.
Keywordlerin.
İlginç.
Evet. Bir tek Vestel'de ikinci, üçüncü sayfaya düşünce orada karışıklık olmuş.
Evet, evet burada karıştı.
Ideation process.
Ya bu arada bu anlatım sırası da şey dedik ya, portfolyo tutarlı olmalı dedik ya. Grafik olarak falan evet. Anlatım sırası olarak da tutarlı olacak ki en başta alıştığımız şekilde devamında da göreceğiz yani.
Evet.
Hı hı. Aynı şekilde devam.
Bu arada çizimlere ben her zaman not eklenmesi gerektiğini düşünüyorum genelde. Yani çünkü ben burada senin neyi çizmeye çalıştığını da anlamıyorum. Neyin şeyini yaptığını da anlamıyorum. Revizesini yaptığını da anlamıyorum. Hani işte şey yapılabilir, işte bilmem ne handle, roundlu handle, işte çok basit notlar. Yani işte kapanabilir, açılabilir render atıyorum, şey handle.
Hı hı.
İşte
Şey bile olur. Form denemeleri falan gibi çok genel bir şey bile olabilir yani.
Ha, evet. Mesela usage analysis yazıyor ama burada nerede analiz ondan emin değilim. Yani aslında sen research yap, ya böyle ideation yapmışsın aslında.
Evet, orada eylemleri hani buradan mesela döndürme, turn ya da grab gibi böyle basit keyword olarak eylemleri eklesem belki öyle daha anlaşılabilir olabilir.
Evet.
Evet, daha olur.
Evet.
Bakalım. Evet, burası karışık.
Yine çok karışık bir sayfa ve pressing'le şu material list keşke hizalansaydı. Öyle.
Bunları kesin jüri de istiyorlar. Bu materyal listi vesaire.
Evet, ve iş başvurusu kimsenin umurunda değil iş
Hı hı.
İş başvurusunda bir de şöyle oluyor.
başvurusu.
Bu yanlış, bu patlak perspektif yanlış, bu materyal
Aynen.
Evet.
liste yanlış, bu bununla üretilmez oluyor. O yüzden iş başvurularını yaparken özellikle teknik bilgi riskli.
Evet, hele ki daha sen hiç girmemişken gerek yok.
Bayağı riskli hem de.
Kimse senden bunu bilmeni beklemiyor zaten.
Beklemiyor. Evet, yeni mezunsan hiç beklenmiyor yani.
Hı hı. O kadar rafine bir ürünse zaten render'ından da anlaşılır bu arada.
Evet.
Malzemesi, üretim yöntemi falan. Değilse o zaman yazmaya da gerek yok.
Ha, bilin bu arada. Basic üretim yöntemi bilinmeli kesinlikle.
Bak bir şey söyleyeceğim. Doğru söylüyor Sıla. Söyle Sıla, bitir.
Ama hani bunu bu kadar biliyormuş gibi göstermeye gerek yok.
Evet. Çünkü bir gösteremezsiniz de bu arada. Yani hani o çok senelerce çalıştıktan sonra belki gösterilir. Bir aşağı inebilir miyiz? Bu gradientli bold fontlar geçen sene grafik trendlerinde vardı. Ama bir, beyazın içinde kaybolması okumasını engelliyor.
Ben onu sevdim ya.
İki, renk seçimi
Kaybolma olayını.
Tek renk, monokrom renk olsa daha iyi olur. Monokrom renk palette.
Yo, monokrom değil. Bu bir trend aslında ama renk seçimleri de bilmiyorum. İ'nin noktasında gradient yok.
İ'nin noktası ve T'nin üstünün detayının kaybolması dışında bence problem yok.
Bence kalmış o. Evet. Bence de yani biraz sadece dengeyi tutturman lazım. Bence o iyi de kalmış. Biraz önceki çizgi gibi.
Ha, üç şey mi?
Evet. Kalmış bence. Çünkü yani mantıklı değil.
Aşağıdaki logo
Onu galiba onu gradyan mı eklememiş ya da siyah olarak kalmış olabilir.
Evet. Bence de kalmış. Çünkü orada siyah yok. Diğer <laughs> gradiyentte muhtemelen seçmemişsin.
Evet. Bir de aşağıdaki Berkaylarla şu logonu belki şey yapabilirsin.
Bu arada bu Hizalansa.
Logo yani tabii senin seçimin de gerek var mı emin değilim.
O logo evet, o kaldırmayı düşünüyordum onu. Değiş.
Kişisel tercihtir.
Bu arada burada bir grafik tasarım, yani radikal bir grafik tasarım olayı var ya, işte beyazda kaybolması falan. Bence hani estetik olarak bir problem yok ama bu bir dilse eğer o zaman bu bir dil olmalı yani bütün tamamında. Mesela burada var ama buralarda hiç yok. Belki oraları da taşınabilir. Hani bu şekilde olmasa bile bu branding'e ait hissettirecek. Yani çok farklı ya bunlar. Öyle bir grafik şeyi dil olabilir.
Evet, biraz denemiştim de bu arka planı olan şeylerin üzerinde, renderların üzerinde çok karmaşık bir kaos yarattı. O yüzden düz sadece ismi en son yazım böyle kalsın deyince gradyanlar başta ve sonda kaldı sadece.
Hı hı. Yok işte o dili gradyanla değil de bu paleti kullanmak bile, bu fontu ve paleti kullanmak bile belki onun devamı olabilir.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Berkay bu arada her şey anlaşılır mıydı?
Evet, çok iyi anladım. Çok sağ olun.
Tamam. Sorun olursa sonradan da sorabilirsin.
Evet, sağ olun.